Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben İrem. Biliyorsunuz zaten. <coughs> Ee, özür dilerim. Video sırasında öksüreceğim. Hastayım çünkü. Allah. Hmm, şimdi ben şey neydi? Karakterimi değiştirdim. Fark etmişsiniz zaten. <coughs> Ee, ama videomun konusu bu değil. Ee, bugün bize bana misafir olarak Hollanda'dan Şebnem ablam gelecek. Ay Şebnem ablam <laughs> diyorum. Tövbe tövbe. Başka kuzenimle karıştırdım. Linda gelecek. <laughs> Çok heyecanlıyım şu an. Ee, bana da yeni haber verdi. Video çek o zaman video çek dedi. Ben de tamam dedim, kırmadım onu. Ee, şimdi gelecek. Ee, yani azıcık yani bir saat sonra falan gelecek. O yüzden birazcık e, <laughs> Karam'la ilgilenelim. Karam, aşkım ne yapıyorsun? Hav hav. Arkadaşlar bu arada ben e, Linda'ya hediye almadım. Hmm, onu almaya da gideceğiz şimdi. Evet şimdi evet, ben üstümü giyineyim, sonra video açacağım. Evet arkadaşlar <coughs> giyindim. Arkadaşlar videoları e, hemen e, videoyu çok hemen hemen e, durduruyorum çünkü öksürüyorum. E, öksürürsem de çok öksürdüm falan diyeceksiniz. O yüzden durduruyorum videoyu. Hmm, şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Hmm. Benim param bitti bu arada arkadaşlar. Para çekeceğim marketten. Karam gelmeyecek de uyuyacak o. Videolarda çok yer alamıyor. Bu yüzden uyuduğu için hep. Şimdi gidelim. Evet arkadaşlar. <coughs> Geldim. Ee, merhaba. Hmm, aa, merhabalar, hoş geldiniz. Ee, hoş buldum, hoş buldum. Ee, ben arkadaşıma hediye alacaktım. Ee, yani normal arkadaş hediyeleri tercih ederdiniz siz. Ee, ben yani hanımefendi e, özel bir şapkamız var. Ee, ondan alabilirsiniz. Yeni geldi. Aa nerede? E, tam oyuncak yerinde. Hı, tamam, ilk önce şuradan <coughs> A T M'den para çekelim. Şöyle. Tamam, çektik. Koyalım arkadaşlar. Allah. Kapatılmıyor. Neyse, açık dursun. Tam oyuncak yerinin orada demişti. Acaba telefon da mı alsam mı?
Yok ya, onun telefonu var aslında. Şap Aa, e, şapka nerede? E, yeni gelen mi? Evet. Hmm, dur hemen vereyim. Şurada. Aa, tam Linda'ya uygun ya. Ay, kaç lira fiyatını öğrenebilir miyim? E, tam hmm, elli T L. Hmm, tamam. Ee, ben bunu alayım. Parayı size mi veriyoruz? Yok, oradaki şeye veriyorsunuz. Şeye, tamam. Ama durun arkadaşlar. Şeye ben parama yemek alacağım. Kel mama. Arkadaşlar ben mama alacağım, mama alacağım da yani. Ay, çıkaramadım. Ee, ya da ben internetten sipariş, sipariş ederim ya. Ben bunu hediye paketi yaptırayım. Bir de arkadaşlar e, ben ona mor kamera alacağım. En sevdiği renk mor. Şöyle. Bunu da paket yaptıralım. Gelelim. Kamerada yüz, iki yüz falandır yani. Dur bir sorayım yine de ben. <coughs> ee, bir de mor kamera vardı. O kaç lira? Ee, o da e, iki yüz lira. Hayır, tahmin ettiğim gibi. Ben hesaplayayım. elli. Ee, bu da iki yüzdü. Tamam, buyurun. Ay, çok teşekkürler. Bir şey değil. Şimdi bunları nasıl taşıyacağım ki ben? Ha, isterseniz yardım edebiliriz. Yok, taşıyacağım. Evet, böyle yaptım. Yine bekleriz. Ben de geleceğim. Evet, geldim arkadaşlar. Ay, mesaj geldi. Evet arkadaşlar geldim. Hmm, mesaj atmış bana Linda. Ee, ne? Restoranda buluşalım demiş ya. Gerçi e, hani bir tane var ya Toca World'dan restoran buraya gel demiş. Ben o kadar <laughs> şey yapmıştım. Ne yapalım yani? Gidelim arkadaşlar. Şöyle yemek yiyeceğiz. Hatta ne oluyor ya? Ben telefonumu bastım yanlışlıkla. Ha. Bu hediyeleri nereye koyacağım ben arkadaşlar? Yine böyle şekilde aynen e, ben gidiyorum. Arkadaşlar videoyu burada bölüyorum ama kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar gel, geldim şimdi. Şurada bir yerlerdeyim demişti ama bana.
Kanka. Ya seni çok özledim ya canım ya. Ya seni çok özledim. Ben de seni çok özledim ya. Ne zamandır görüşmüyoruz. Ya. Vallahi kanka ne zahmet ettin. Hediyeye gerek yok ya. Ya kanka neyden bahsediyorsun sen ya? Sana bunlar değmez bile ama. Al. Ay teşekkürler canım kankam ya. Bir şey değil. Hadi ay. Hadi aç tamam. <gasps> Bu çok güzel kanka. Beğendin mi gerçekten? Evet. Hayır. Çok mutluyum. Çok güzel ya. En sevdiğim renkte almışsın. Ya canım kankam ya. Canım. <laughs> Tamam. İstediğini aldı mı? Oldu ya. Çok teşekkür ederim. Ama bu çok pahalı. Olsun, sana değer. Ya canım kankam ya. Hem de video çekiyorum hani dediğin gibi. Merhaba arkadaşlar. Çok güzel ya. Senin kamerana benziyor. Evet. Ya çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Hadi yemek söyleyeyim o zaman. Hayır, yemekler benden. Ama kanka ya ben şeyim ama ben yeni gelmişim. Hayır olmaz, sen misafirsin hem. Tamam ya. Dur şunları çöpe atayım. Şöyle şuraya koyayım bunları. Ne, ne sipariş etmek istiyorsun kanka? Bilmem kanka, sen ne yersen ben de onu yerim. O zaman alalım bak. Tamam. Buraya bakan yok mu? Yok. Doğru unutmuşum. Buyurun. Hoş geldiniz. Ee, hoş bulduk. Ee, biz iki tane şeyden almak istiyoruz. Ee, tabii. Evet, tabak. Tabak tabak. Şuralarda tabak yok mu ya? Kanka ya sushi mi yesek? Olur. E biz sushi yiyeceğiz. Hı, tamam. E, merhabalar. <laughs> Hoş geldiniz. Hoş bulduk. E, ne isterdiniz? Hmm, sushi. Her zaman gibi. E, kaç tane? İki. Tamam, şöyle kanka çantamı koyayım. Tamam, hemen şöyle iyi. Buyurun şurada. Şurada.
Böyle ayarlayayım size. Buyurun. Ay. Vallahi çok güzel he. Ben de tatacağım kanka ya. Hmm. Hmm, çok güzel ya. Çok güzel. Çok güzel. Ay, şunu yiyeceğim. Hmm, çok güzel vallahi ya. İçeceğimizden de ister misiniz? Ee, olur. Bir tane bardaktan mı içsek kanka? Hayır ya, iki tane bardak var. Güzel aslında. İçecekler. Hı, güzeldir içeceğimiz. Bir de kanka sana e, ay kanka sana bir sürpriz yaptım. Kapa gözünü. Tamam kanka, kapadım. Aç kanka. Aa kanka, teşekkürler. Şey değil kanka. <laughs> Çok seviyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş olduk. İrem'in kanalına ve benim kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bye bye. Allah, yemedim ya. Bye bye.